Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala eşrefil enbiya'i vel murselin Habib ilahil alemin Ebil Kasım Mustafa Muhammed ve ala ehli beytihi tayyibin tahirin el ma'sumin el-hudat el-mahdiyyin la siyema Hüccet ibn el-Hasan el-Mahdi ruhi ve ervahul alemin liturab maqdemihil fida ve la'nud daim ala a'daihim ecmaîn minel an ila kıyam yevmiddin. Kuranin hizmetinde olan konumuzla ve dersimizle bugün beşinci bölüm olarak Ramazan ayına ait olan ayeti kerime ki geçenlerde Bakara suresinin yüz seksen üçüncü ayeti olarak tefsirini gözden geçiriyorduk. Şunun devamında bakalım şu ayetten hangi dersleri alabiliyoruz ve bu ayetin kavram manası, yani istilahları nedir, kavramı nedir, manası nedir? Bunu bir bugün inşallah bu celesemizde bakalım. Allah Muteal Celle Celaluhu emrediyor oruca. Ya eyyühellezine amenu kutibe aleykumus siyam. Size oruç farzdır. Allah burada farzdan bahsediyor ve ayetin sonunda da buyurur ki bu orucun neticesi takvalı olmaktır. Biz bakalım takva ne demek? Bir şeyin anlamını insan bilmediği zaman belki fazla da amel edemeyebilir. Takva lügat manasında Arap dilinde vekayeki kökünden geliyor. Tabii ki burada bunu açıklamak fazla istemiyorum. Yani lügat manasında yani kendini korumak, kendi frenini elinde tutmak. İnsan eğer kendini koruyamazsa istediği yere gider, istediğini yapar, istediğini söyler, istediğini yer. Ama takva olduğu zaman içten bunu bir güç kontrol ediyor, frenini çekiyor. Bu her işi yapmıyor, her sözü konuşmuyor, her şeyi yemiyor.
Allah Müteal takvanın olduğunu ve icat olduğunu orucun semeresi olarak bu ayette nitelendiriyor. Takvanı istersek bir sade bir diliyle, bir misalıyla anlatalım. Bu şekilde diyebiliriz. Siz iki kişiyi göz önünde bulundurun. Birisinin ayakkabısı var, o diğerinin ayakkabısı yok. Bu ikisi bir çölde, bir berehutta, bir e, kuru bir çölde yürümek istiyorlar. Ayakkabısı olmayan rahat bir şekilde yürüyebilir. Dikandır, ağaçtır, çöptür, topraktır, taştır, çukurdur. Bu, bu tür şeylere fazla dikkat etmiyor. Çünkü niye? Ayakkabısı var, acımıyor. Ama ayakkabısı olmayan insan dikandan kendisini koruyor. Dikkat ediyor ayağını nereye bassın. Dikkat ediyor taşın üzerine ayak basmasın. Dikkat ediyor e, ayağı acımasın bir yere değerek. Hep dikkat ediyor. Hep kendisini koruyor. İçten kendisini koruyor. Ne demek? Bu takvadır. Takvanın yani basit manası, sade manası budur. İnsan kendisini otomatik içten korumak. Eğer bu takva insana bu gücü veriyorsa demek ki insan bazen bazı kötü şeylerin karşısında rahat bir şekilde kendisini koruyabilir. Rivayetlerde var, bizim genelde günahlarımız, hatalarımız ve kötü yaptığımız şeyler iki kaynaktan başlıyor. Yani onların hepsinin kaynağı iki tane şeydir. Birisi asabiyet ve sinirlenmek ve gazap, birisi diğeri de şahvettir. Şehvet ile o gazap, o gazebe gelmek ve sinirlenmek ve asabi olmak günahların diğer günahlar, günahlara yol açıyor. İnsan eğer bu ikisine takva riayet etse ikisinin hakkında ve bu ikisine hakim olsa başka bir ibaretiyle diğer günahları da kontrol etmiş oluyor. Oruç bu gücü insana veriyor. Hem asabiyet konusunda, sinirlenmek konusunda, hem şehvet konusunda insanı baya baya iradesini güçlendiriyor. Ve insanın içinden bir kendisini korumak gücü veriyor.
Bu orucun çeşitli bereketleri de var, asarı var, neticeleri var. Birinci olarak oruç tutan insan Allah'ı kendisine şahit ve nazir görüyor. Hazır görüyor, başının üzerinde görüyor. Ve nazir olan Allah'ın karşısında günaha müptela olmuyor, hata yapmıyor. Ve diğer neticesi iradesinin güçlenmesidir. Bakın, yemek bize helaldir, içmek helaldir, bazı işler helaldir. Ee, insan e, ailesi, eşiyle beraber olması helaldir. Ama oruç olduğu için bunlar kendisi ne yapıyor? Kendi kendini koruyor. Bunu yapmıyor. Yani bu iradeye sahiptir ki Ramazan ayında bunları yapmasın. Ve bu sebep oluyor ki insan başka şeylerden, başka günahlarda da iradesini güçlendirsin. Helal malını yemeyen insan iradesi güçlenir, başkasının haram malını kesinlikle yemez. Kendi helalıyla beraber olmadan kaçıyorsa, eşiyle beraber olmadan kaçıyorsa kesinlikle namehreme, başka bir e, adamın namusuna ve e, namehremliğe bakmasında kendisini koruyor. Bu bunu gösteriyor ki Ramazan ayında oruç bu kadar insana berekatı var, alametleri var, neticeleri var ve semereleri var. E, orucun bir tane de özelliği var. O da budur ki oruç Allah ile senin aranda olan bir ameldir. Yani gizlidir. Eğer söylemezsen kimse anlamaz. Çünkü içinde olan batini bir emeldir. Ama namaz böyle değil, zekat öyle değil, hums öyle değil. Çünkü görüyorsun, emeli yerine getirmen gerekiyor. Onun için oruç bir daha faziletli bir emeldir ve insanın mertebesini, maneviyetini yükseltiyor. İnşallah devamını ikinci başka bir dersimizde, celesemizde inşallah devam edeceğiz. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.